Merhaba arkadaşlar, Thief'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. beş gece sonrasındayız.
This is the chest where I keep all my supplies. I should ready myself before I leave.
Burası bizim üssümüz gibi bir yer, saat kulesi. Her bölümden önce ve sonra bir şekilde buraya geliyoruz sanırım. En son Basso için yüzük çalmıştık, Cornelius adındaki ölü bir adamdan. İşte o yüzden bir numaralı halk düşmanı ilan edilmişiz. Başımıza beş bin altın ödül konmuş. Kendisi Harry Potter gibi kuşla iletişim kuran bir arkadaş. Yeni görevimizi al, daha doğrusu görevimiz değil ama e, yeni görevimizi almak üzere Basso bizimle buluşmak istiyor. Black Alley'de bir müşteri varmış bizimle tanışmak isteyen. Ama öncesinde ok almaya gideceğim. Geçen bölümde gördüğümüz bir şey almadığımız adamdan. Hem de öğrenmiş oluruz böylece bu işleri nereden yapacağımızı.
Beware all Black Hands! From this day forward, any citizen caught thieving will be hanged by the neck.
Nothing changes hands in this city without Basso catching wind of it. He says it's a gift. In my line of work, I'm inclined to agree.
Ee, az önceki bildiriye göre işte hırsızlık yaparken yakalananlar asılacak. Zaten hırsızlık en çok yoksulluğun olduğu yerde cezalandırılır diye sosyal mesaj da verelim. Oyunda bazı takılmalar var. Genelde oyun başlarında çıkıyor bu. Ne yazık ki yapabileceğimiz bir şey yok. Ben grafikleri kısarak denedim. Yine var. Optimizasyon sorunu. O yüzden hiç grafikten feragat etmeye gerek yok. Ben yine açtım grafikleri. Artık zaten malum adet oldu. Oyunları sorunlu çıkarıyorlar. Ardından, e, patchlerle adam ediyorlar zaman içerisinde. Ama oyunu çok fazla etki etmiyor. Sadece biraz görüntü bozuyor. Burayı hatırlayacaksınız. İlk bölümde Basso ile buluştuğumuz yer. Çolak Bürü'nün yeri.
Look around you! Look what's become of your home! One year ago we had hope, but now the city...
I've something for all your nefarious needs.
With famine, with the Baron's empty promises!
Watch yourself out there.
Burada bir bar filozofu kafa sıkıyor.
What's Northcrest?
İki su oku, bir tane ip oku aldım oradan. Oyunda bence en faydalı şeyler. En azından düşününce çok fazla kullanmadım ben de. Oyunun yine başlarındayım. Yine muhafızlara görünmeden şuradan çıkacağız.
The ladies looking in long since.
Ya bu arada hem, e, çatılarda görünmediğimizden hem de Thief ruhuna daha uygun olduğundan ben yukarılardan ilerliyorum böyle bölümlerde. Daha zevkli oluyor. Biraz daha belki yavaş oluyor ama daha zevkli oluyor.
I think a tooth's coming loose. End up a rat show if I'm not careful.
Maybe I'll sleep tonight.
Someone will hear our voices. Someone will tell the Blacktops enough is enough.
That kind of someone usually ends up swinging from the gallows.
Not enough for my liking. I can still see your face.
Böylece Black Alley'e geldik.
<sighs> Come on. Someone wants to meet you. <coughs>
Why me?
Oh, your jolly nature? Your engaging conversation? I don't know. It's the guy you stole the ring for. You must have impressed him.
Who is he?
He's Orion. He's one of the guys standing up against the Baron and sticking up for normal people like you and me. Well, me, anyway. <laughs> He speaks a lot of sense. Fucking rarity in this place. He's down here helping the poor sods who have the gloom. It's nice to see someone putting their money where their mouth is. And, um, try not to be too, you know, you. We need this.
Bir önceki bölümde yüzüğü çaldığımız adam bu. Bir önceki, e, işverenimiz. Bizle tanışmak istemiş. Barona karşı gelenlerden, hastalığa sahip olanlara yardım edenlerden biri.
How so?
İyi biri gibi.
It's good that you came, Garrett.
You're paying, aren't you?
With what little I have, yes.
Well, you've bought my attention for now, at least.
Good. Please, walk with me. The Baron favors progress over pain, metal and stone over flesh and blood. And look what has happened.
I don't get involved in politics.
Ah, yes. You pride yourself on being a loner.
Not enough for my liking. I still see your face. <laughs>
Do you really think you have no stake in this?
It works for me.
But for how long?
Garrett? Uh, Garrett, I'm slipping! Ah!
This is your city, too?
What happened?
You passed out. Are you okay?
I'm fine. What do you need from me?
I require a book. It's the only one of its kind still known to exist. I'm told it lies hidden somewhere in the House of Blossoms. <sighs> That brothel is busy day and night with the rich and famous. Discretion is the key. I don't normally hold with stealing, but uh, in times like these,
Man of politics stealing by proxy. Sounds about right.
as right as a thief who steals for a good cause.
I'll get you your book.
You will be helping to secure a better future for everyone.
I'll remember that.
Bize işte baronun zalimliğinden, gelişmeyi, maddiyatı insanın önüne koyduğundan bahsetti. Onun için bir kitap çalacağız birazdan.
Not enough for my liking.
The House of Blossoms. I never went there, but I know someone who did.
I can still see your face.
Kitap nedense e, genel evde.
Erin.
Ama daha öncesinde Erin'in, hani ilk bölümdeki hatunun eskiden saklandığı yere gideceğiz. Yani eskiden diyorum çünkü şu anda öldüğünü düşünüyoruz o kızın.
Loading ekranına doyduk yalnız bu arada.
You, on your knees.
Why? What'd I do?
Shut it, Bleater. Only Graven Newspate talk back to the watch. And you're not a Graven, are you?
No, sir. I'm a Northcrest man. I have been my whole life.
What's that smell? <laughs> You pissed yourself, didn't you?
Please, I didn't do anything.
I'm watching you, Bleater. Now get out of here before I lock you up for loitering.
Burası birazcık zorlu bir yer. Çünkü dikkat etmemiz gereken çok fazla faktör var. Işık var. üç tane farklı guard var. Bize bakan.
Docks are dead. Not a boat in or out since the Baron's lockdown. They even closed up that carnival.
Shame.
The only things under Raker's ditch are the bones of jackknife
Captain Durham always said you should join it.
Dandy Durham's rotting under a sackcloth and lye in a gloom pit.
like
Who's the sideshow now?
Bu arkasının önünde hemen şuraya geçeceğiz. Şu anda dikkat etmemiz gereken üç kişi demiştim. Birincisi önümüzdeki adam, ikincisi az önce onunla konuşan, şu an gitmekte olan adam. Bir de şu kulede yukarıda şimdi göreceğiz bir adam daha var.
Same nightmare every night.
İşte tam şimdi herkesin bize arkası dönük. Buraya geçeceğiz. Ee, bu göz dolduğu zaman, e, bizi teşhis ediyorlar. Daha doğrusu önce şüpheleniyorlar.
things under Raker's ditch.
Yani yakalanana kadar, e, birazcık şüphelendirmekte sorun yok. Zaten bazı yerler zorunlu. Bunun gibi. Zaten yakalanmış olsaydık malum bölüm bitiyordu. Önce o beyaz göz doluyor. Sonra üç tane nokta var. Onlar çıkıyor. Son noktayı da doldurursanız, e, tanınmış oluyorsunuz. Bizim oynadığımız modda da zaten oyun bitiyor. Daha doğrusu bölüm bitiyor malum.
There's an old mill in Riverside that Aaron used to call home.
Burada soldan ya da sağdan gidebiliriz.
I should go take a look inside.
Ben sağdan gitmeyi tercih edeceğim bu arada.
İki tarafın da kendine göre zorluğu var.
And I said you gotta pay up!
Something's different about.
Burada haraç vermediği için bir adamı aşağı atıyorlar.
What you going to do that for? He can't pay us if he's dead.
Wait, I've got it. You don't stink of sweat and piss.
Relax. He wasn't good for it anyway.
I just rode with Polly Adler, the sweetest-smelling dock frock in the skin market.
I just didn't want him to top himself before I had a chance to rough him up one last time.
I guess her perfume's still clinging to me.
Lucky bastard. I've been on her waiting list for two months.
I waited five, and she's worth it.
I know a sailor who said Polly's importing that perfume from a foreign country.
Şu an geçebiliriz ama riske atmaya bence gerek yok.
No wonder. Her whole room in Skin Market smells like an exotic garden.
Sabırlı olalım birazcık.
Probably worth the fortune she paid, if she's bedding louses like you.
What happened to the sloop sellers?
Şu anda görünmüyoruz.
I need to sleep.
Yine arkasını döndüğü anda buradan geçeceğiz. Buradan bir altın çalacağız. Ve yine o bıktığımız loading ekranlarından biri daha. Ama kurtuluyoruz. Birazdan Erin'in lookout'una gideceğiz. Lookout demişim, hideout'una. Yine çatıdan ilerleyeceğiz burada. Elinde meşale tutanlar malum. Guard, muhafız. Onlara görünmemek amacımız. Ve Erin'in değirmenine geldik. Burada çalınabilecek bayağı bir şey var. O yüzden indim buraya. Zaten Erin gibi bir hırsızın yerinde böyle şeylerin olmaması imkansız.
Yani şu an re- resmen e, mezar soyguncusuyuz gibi bir şey. Erin gerçekten öldüyse tabii. Başka bir şey sanırım kalmadı. Çok da önemli değil gerçi. Burada şöyle gizli bir tuş var.
This switch is practically invisible. I should keep an eye out for these. Erin once told me she trapped the place to stop unwelcome visitors. I'll need to step lightly.
Erin bir keresinde bize e, burayı tuzaklarla doldurduğunu söylemişti. O yüzden tuzaklara dikkat edeceğiz. Ki tuzaklardan biri şu. Şu karşıda gördüğünüz mavi şey e, ok atıyor. O yüzden burayı şöyle geçeceğiz. Aynen burada da var aynı şeyden. Şu e, mermer gibi şeyin üzerine çıktığımız anda oku yeriz. Bu merdivenden çıkarsak yine aynı e, şeyi yaşarız. Çünkü şu karşıda gördüğünüz yerde aynı tuzaklardan var. O yüzden buradan çıkıyoruz. Görüyorsunuz şunları. Burada bir yerde yine gizli bir tuş olacak. Evet, burada. Yine Max Payne vari bir sahneye girdik.
You've never been here before, have you?
Erin?
What's the matter, Garrett?
How are you here?
Did I finally get the drop on you?
You died.
Maybe this is where the dead wait when they've got nowhere else to go. And now you're here. Are you dead, Garrett? Follow me to the truth.
Bizi gerçeğe götürmek istiyor hanımefendi.
I watched you. I wanted to be you. We're so alike. But why did I even try? The world already has a Garrett.
Kendisi biz olmaya çalışmış.
What do you want from me?
I want you to steal a key to the truth. It's from before I left home, before I became Erin. But you have to find it yourself. Those are the rules.
Kendisi e, bizi gerçeğe götürmek istiyor. Erin olmadan önceki Erin'i görmemizi istiyor.
Start looking. I'll tell you when you're close.
E, bakmaya başla, yaklaşınca söylerim diyor. Soğuk sıcak oynayacağız.
You're close.
Böyle bir resim gördük. Şimdi ikinci bir resme gidiyoruz.
A little further.
Uzaklaşmışız. Ve şimdi
No!
bir yaraya dokunduk galiba.
It's almost as if Erin wanted me to find something.
Sanki Erin bir şey bulmamızı istiyormuş.
I can't leave without checking.
Burada kendi gözümüze basınca şöyle bir madalyon elde ettik.
What is this, and why did Erin have it?
E, şimdi hideout'tan çıkıyoruz. Bu arada
Onto the House of Blossoms. It's marked by red lights, so I find those lights, I find the brothel.
şimdi kırmızı ışıkları takip edip genel evi bulacağız ama e, öncesinde yine kaydı keselim. yirmi dakikamız doldu. Aynen buradan devam edeceğiz.